on dört ve on beş Ekim'de çalıştayımız olacak. Çalıştayımızda Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Bursa, Balıkesir, Yalova, Sakarya, Kocaeli, Kütahya olacak. Tabii bizim için en önemli noktası Kocaeli'de olması. E, çünkü Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en üst kademelerinde çok önem verdiği, bu örgüte de çok önem verdiği e, gösteriyor. Özellikle e, katılım sağlayacak on ilin il başkanları, on ilin ilçe başkanları, on ilin milletvekili, on ilin büyükşehir belediye başkanları ve il kadın kolları başkanları, il gençlik kolları başkanları katılacak. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Akın katılacak, Genel Başkanımız katılacak. Tam saati kararlaştırılmadı ama açılış konuşması ben yapacağım. Ee, Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Bey kısa konuşma yapacak. Sonrasında da Genel Başkanımız konuşma yapıp ondan sonra basına kapalı olarak çalıştayımız devam edecek. Sonra o gün de çalıştayımız bitecek. Sonuç bildirisi yol haritamız, o yol haritamız e, netleşecek. Cuma günü, e, cumartesi günü e, bir araya geleceğiz. E, özellikle on dördünde de e, uzak illeri e, burada ağırlayacağız. Belediye başkanlarını, il başkanlarını, ilçe başkanlarını, yakın iller pazar günü katılım sağlayacak. Ve tabii çalıştayın sonucunda da bir e, basın açıklaması da yapacağız.